Günümüzde yedi tepe üzerine kurulu olan Roma şehrinde önceleri insanların oturduğu üstleri sazlarla örtülü kulübeler vardı. Verimli tarlalarda tahıl tarımı yapılıyor, koyun besleniyordu. O zamanlar Alba Longa isimli şehirde kardeşi Numitor'u tahttan uzaklaştırmış olan Kral Amulius yaşıyordu. Tahttan uzaklaştırdığı kardeşinin kızı Silvia ikiz oğlan doğurunca Kral Amulius tahtının bu ikizler tarafından bir gün ele geçirileceğinden korktu. Bu yüzden bu ikizleri yani Romulus ve Remus'u bir sepete koyarak Tiber nehrine bıraktı. İkizler nehirde boğulmadan sepet kıyıya çıktı. Kıyıda bulunan bir dişi kurt her ikisini de emzirerek büyüttü. Bir süre sonra bir çoban ikizleri buldu ve onları himayesine aldı. Manevi babalarından kendileriyle ilgili gerçeği öğrenen ikizler, Kral Amulius'tan intikam almaya karar verdiler. Romulus ve Remus onlara katılan bir grup çobanla birlikte kralın sarayına saldırdılar ve Kral Amulius'u öldürerek yerine tekrar Numitor'u getirdiler. Bunun karşılığında da kraldan Roma'yı kurmak için izin aldılar. Şehir duvarlarının örülmesi esnasında ikiz kardeşler arasında anlaşmazlık çıktı ve Romulus kardeşini öldürdü. Böylelikle Roma'nın ilk kralı Romulus oldu.